Arkadaşlar herkese merhaba. Ben size duygularımı biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi aileler kız çocuklarını ve erkek çocuklarını çok fazla sıktıkları zaman, şiddet uyguladıkları zaman, X bir şekilde aşırı derece böyle bunaltıya getirdikleri zaman çocuklar evi terk ediyorlar, kaçıyorlar. Şimdi evi terk eden çocuk ülkemizin neresinde olursa olsun ilk aklına gelecek olan bataklık İstanbul Taksim. Şimdi bakın arkadaşlar, bizler burada bir savaş veriyoruz. Bizler diyoruz ki buraya gelen hani bu dışarıdan gelip burada uyuşturucu satıcıları, hırsızlar, gayrimeşhur tayfaları falan var. Şimdi bakın, burası bir kara delik. Evde çocuklarınıza baskı yaparken ya da şiddet uygularken çocuğunuzun evden kaçıp gelip böyle kara deliklerde, bataklıklarda kötü huylu insanların eline düştüğünü hayal edin. 15 yaşında bir kız çocuğu. 15 yaşında bir kız çocuğu için sabahtan beri bir mücadele veriyorum. Allah razı olsun. Değerli tanıdığım güzel insanlar sayesinde şu anda onu memleketine, ailesine götüreceğiz. Ama konu şu. Şimdi hadi onu kurtardık. Hadi o bir şekilde bizim çemberimize girdi ve kendini kurtardı. E şimdi bu gittiği zaman bir hafta 10 gün sonra tekrar buraya geldiği zaman bu sefer kurtaramayız. Yani çocuklar burada uyuşturucuya düşüyor. E şimdi burada hadi erkekler kendini bir şekilde savunuyor. Kız çocukları ne yapacak? Kız çocuklarını burada mete düşürdükleri zaman, eroine düşürdükleri zaman, esrara, LSD'ye, ne bileyim ekstaziye düşürdükleri zaman o çocuklar burada ne yapacak? Onu temin edebilmek için nasıl bir safsatanın içine düşeceğini biliyor musunuz? E şimdi burası Taksim. Dışarıdan bakıldığında böyle çok dört dörtlük bir yermiş gibi gözükebilir size. Ama biz buranın içerisinde doğup büyüdüğümüz için şimdi buranın bir kara delik olduğunu size göstermeye çalışıyoruz. Diyoruz ki bakın aileler, çocuklarınıza baskı yaparken 1-0 onların bu tarz kara deliklere gelebileceğini hayal ederek yaşayın. Ya yemin ederim o kadar saçmalığın içerisindeyim ki. Hadi çocuklar geçti, sokak çocukları geçti. Yaz geldi. Yaz gelip burada işte eğlenmeye geliyorlar. Uyuşturucu içiyorlar. Ondan sonra buranın bataklığına dalıyorlar. E şimdi burada öyle bir şey var ki insanlar buranın suyunu içince bardağını elinden bırakamıyor. Biz diyoruz ki bak aileler, anneler, babalar, çocuklarınıza baskı yaparken onları evden kaçabilecekleri bir baskıya tabi tutmayın. Çünkü o çocuklara istismar edildiğinde organlarını, ciğerlerini, kalbini, böbreğini aldıkları zaman ya da ne bileyim bir şiddete maruz kaldıkları zaman ya da sokakta onu kullandıkları zaman, yani kim, hangi baba, hangi anne çocuğunun böyle kullanılmasını ister? Tamam haklısınız, kendi kurallarınız var, kendi bakış açınız var ama Yani burası Taksim. Akşam saat 12'den sonra buralar böyle çakallar diyarı oluyor. Yapmayın etmeyin kurban olayım ya. Vallahi var ya uğraş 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 uğraş. Ya sabahtan beri öyle bir muhabbetin içerisindeyim. Bir de biraz sinirlerim de gergin, kusura bakmayın. Ya çocuklarınıza baskı yapıyorsanız da onları sokağa böyle itecek şekilde yapmayın. Alternatif seçenek arıyorlar bu sefer. Sizde bulamadıkları mutluluğu, huzuru sokakta arıyorlar. Ve onların yaptığı yanlış. O çocuklar bilmiyorlar ki sokakta başına neler gelebileceğini. Yani bir tane yanlış karar yüzünden şu an tarla başında 50 tane insan hayat kadınlığı yapıyor. Şu anda bir yanlış karar yüzünden sokakta hayatını böyle rezil etmiş, rüsva etmiş insanlar var. Tek yanlış karar doğrultusunda. Yani neyin ne kadar ciddi olduğunu biraz aslında stratejik olarak bakıp görmeniz gerekiyor. Bakın, her türlü kuralınızı koyun. Ama o çocuk ne yaparsa yapsın onun finalde sokağa düşebileceğini düşünerek o çocuğun üzerinde bir hani baskı kurmaya çalışın. Koruyorsunuz, kolluyorsunuz anlıyorum ama sokaklarda öyle şey değil ki abi ya. Yemin ederim bak şu anda saat şu anda kaç? 19.45. Şimdi değerli bir kardeşim var, işte ona rica ettim. Şu an o koşturuyor davayı. Yani gerçekten devlet yetimhanesini aldırsak şimdi, devlet yetimhanesinde şöyle bir olgu var. İlk adım istasyonuna götürüyorlar. Orası yurtla alakası yok. İlk adım istasyonundaki bütün kızlar madde kullanıyor. Çoğunlukla. Şimdi tertemiz bir kızı alıp ilk adım istasyonuna göndermek demek, oranın atmosferine adapte olması demek, aynı zamanda kullanmıyorsa da maddeye başlaması demek. Şimdi hani bir yerde kaş yakayım derken göz çıkarmanın da bir manası yok. En iyisi ailesine teslim etmek. Ama ben diyeceğimi dedim zaten. Eğer dedim bir daha, bak tekrar ediyorum, bir daha aynı senaryoyla karşılaşırsak devlet kurumuna aldırırım. Sizlere söylüyorum. Kesinlikle hiçbir şekilde çocuğunuzun sokağa düşebileceğini bilerek, görerek, anlayarak hareket edin. Çünkü belki siz güçlüsünüzdür. Belki koyduğunuz zaman, vurduğunuz zaman 10 kişiyi devirebilirsiniz. Ama o ufacık çocuğun sokakta kendini savunabilecek bir yanı yok. Ya vücudundan istifade etmeye kalkarlar, ya dilendirirler, ya da alırlar kaçırırlar. Yani demek istediğim pozisyon, çocuklarınıza sahip çıkın. Biz şaka yapmıyoruz size. Biz size bir şeyler söylerken aslında şu görmüş olduğunuz dışarıdan bakıldığında böyle dört dörtlük gördüğünüz memleketin bir de gelin karanlık sokaklarına girin bizimle birlikte. Sizleri seviyorum. Biraz agresifim. Hakkınızı da helal edin arkadaşlar. Allah'a emanet olun.